Ne yapmalım?
Merhaba arkadaşlar. Son Dakika Yıldırım kanalından herkese merhaba. Şimdi pres makinesinde burç çakma işlemi nasıl yapılır onu göstereceğiz. Eski bozuk olan burcumuzu değiştirdik arkadaşlar. Bakın bu debriyajın merkez burcu. Tam netleştirelim. Bir saniye. Evet. Şurada yeme var. Görüyorsunuz bakın. Bu eskisi. Bunu çıkardık. Bu da yenisi arkadaşlar. Bakın. Arasındaki farkı görebiliyor musunuz? Ortasındaki demir bile kalmamış. Evet. Şimdi yeni burç işlemini çakıyoruz. Şöyle yerine yerleştirdikten sonra sarı aparatla yerine koyuyoruz. Yavaş yavaş. Evet Gökhan'ım. Yavaş yavaş indir bakalım pres makinamızı. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Çok zorluk bir şey yok. Bekle Gökhan. Olmadı. Olmuyor. Olacak. Bas bakalım yavaş yavaş. Bas bakalım ağır ağır. Olmuyor.
Değişti.
Bas yavaş yavaş. Bas. Evet, yavaş yavaş giriyor arkadaşlar. Evet, bas. Evet. Evet. Az daha Gökhan. Az daha. Bas. Tamam. Bir tık çok az. Bırak. Tamam. Salabilirsin. Evet arkadaşlar, bu çakma işlemi bu kadar basit. Ama burç işlemleri tabii ki öbür tarafa her zaman böyle kolay olmuyor. Evet arkadaşlar, yeni burcumuzu çaktık. Bu da debriyaj pedalında boşluk yaptığı için araba şanzıman ayırmıyordu. Şimdi herkes baskı balata diyor ama bazen böyle ufak malzemeler de boşluk yaptıktan sonra debriyaj mesafesi tam kavuşmadığı için baskı balataya basamıyor. Bu yüzden de debriyaj ayırmama sorunu yaşanıyor. Evet. Abone olmayı ve beğenmeyi videomuzu unutmayın. Teşekkür ederim. Hayırlı günler arkadaşlar.